Yedinci sorumuzda bir kova bir bölü üçü süt ile dolu iken on bir kilogram, dörtte üçü süt ile dolu iken on altı kilogram gelmektedir diyor. Buna göre kova tamamen süt ile dolu iken kaç kilogram gelir demiş bize arkadaşlar. Şimdi ilk olarak örneğin birinci kovamıza bakarsak bir bölü üç, üç bölü dört. Şimdi ortak katı on iki olarak alırız. Yani bir kova on iki eşit parçaya bölündüğünü düşünelim. on iki x olarak düşünürsek. Şimdi on iki x'in bir bölü üçü dört x, dört x kadarı süt ile doluymuş. İkinci kovanın dörtte üçü dörde böldük. üç x, üç ile çarptık. dokuz x, dokuz x'i kadar süt ile doluymuş. Şimdi birinci denklemi yazarsak eğer birincisi için bir de kabın ağırlığı vardır. Kabın ağırlığına da K diyelim. Kabın ağırlığı değişmiyor. Kabın ağırlığı artı dört x miktarındaki sütümüz on bir kilogram gelmiş. İkinci denklemimizde kabın ağırlığı artı dokuz x miktarındaki sütümüz on altı kilogram gelmiş. Şimdi burada taraf tarafa toplarsak eğer birinci denklemi eksiyle çarparsak arkadaşlar eksi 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 olarak buluruz. Çizgimizi çekersek kabın ağırlıkları birbirini götürür. dokuz x'ten dört x'i çıkardık. beş x eşittir on altıdan on biri çıkardığımız zaman beş. X eşittir bir olarak bulmuş oluruz. Biz kabın, kabın alabileceği süt miktarını on iki x dediğimiz için bu kap on iki kilogramlık süt alır. Şimdi bize diyor ki kova tamamen süt ile dolu iken kaç kilogram gelir? Kova tamamen süt ile dolu iken arkadaşlar hem kovanın ağırlığı bir de on iki x'lik miktarımız var. Hemen birinci denklemde x yerine bir yazarsak eğer bir yazdığımız zaman dört çarpı birden dört eşitliğin diğer tarafına eksi dört olarak geçti ve on birden dörde çıkardığımız zaman yedi buluruz. Kovanın ağırlığı yedi artı x yerine bir yazmıştık. on iki x on iki. Buradan sonucu on dokuz kilogram olarak bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneği.